Bu yıl 8.si düzenlenen Konya Savunma Sanayi Tedarikçiler Buluşması'na biz MPG olarak 3. defa katılıyoruz. Ve her katılışımızda fuarın bir önceki yıla göre daha fazla büyüdüğünü açık şekilde gözlemliyoruz. Bununla birlikte özellikle bu yıl uluslararası heyetlerin organizasyonu ve fuara getirilmesi, firmalarla görüştürülmesi anlamında bu yıl çok daha profesyonel bir çalışma yürütüldüğünü gördük. Bu alanda güzel Konya'mız için, ülkemiz için faydalı, verimli bir buluşma gerçekleşmesini temenni ediyorum. MPG Makine Konya merkezli olarak savunma sanayine hizmet veren bir şirkettir. Bununla birlikte sivil ve ticari sektörde de ürettiğimiz ürünlerimiz mevcut. Firmamızın savunma sanayi faaliyetleri 1997 yılına kadar uzanmakta esasında. Roketsan'ın çok namlulu roket atar sisteminin vinç kısmını o tarihlerde şirketimiz üretip teslimatını gerçekleştirmiştir. Takip eden yıllar içerisinde bir süre bir kesinti olduktan sonra 2015 yılı itibariyle tekrar bir savunma sanayi faaliyetlerimize başladık. Hali hazırda farklı alanlarda, farklı ürünlerle savunma sanayine hizmet veriyoruz. Bunlardan birisi 8x8 zırhlı kurtarıcı aracımız. Konya'nın ilk ana yüklenicisi firması olma unvanını aldığımız 8x8 zırhlı kurtarıcı aracımızdan kara kuvvetlerimize 62 adet teslim ettik. Geçen yıl geçtiğimiz Temmuz ayında düzenlenen İDE fuarında da 77 adetlik yeni bir sözleşme imzaladık. 8x8 zırhlı kurtarıcı aracın yanında Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü ihtiyaçlarına yönelik olarak toplamda 8 adet zırhlı çekici kurtarıcı araç teslimatı gerçekleştireceğiz. Bunun da sözleşmesini yine İDE fuarında imzaladık. Ayrıca Aselsan'la beraber yürüttüğümüz projelerimiz var. Füze taşıma ve yükleme vinçlerini, Hisar projesinin füze taşıma ve yükleme vinçlerini biz üretiyoruz ve teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Yine Aselsan'la yürüttüğümüz projelerden radar sistemlerinin radar dengeleme ve platform kısımlarını biz üretiyoruz. Alt sistem bazında da araç elektroniğine yönelik ürünlerimiz mevcut. Bir aracın elektronik kısmını tamamen üretip bunun araca entegre işini yapıyoruz. İki ülkeye de bunun ihracatını gerçekleştirdik. Önümüzdeki dönemler için kara kuvvetlerimizin kullanımına sunduğumuz bu ürünlerimizi dost ve müttefik ülkelerinde kullanımına sunmayı hedefliyoruz. Bu çerçevede devam eden görüşmelerimiz var. İnşallah en kısa sürede bu süreci ihracat ile de taçlandırmayı hedefliyoruz.